Evet arkadaşlar merhaba. on üç Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi haftanın ilk günündeyiz. Bursa at yarışlarıyla tekrar beraberiz. Tam on koşulu bir program var arkadaşlar Bursa'da. Ee, ve akşam da Şanlıurfa yarışları var. Evet, Bursa yarışlarında arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, ondan evvel cumartesi günü e, bu Ankara yarışlarında e, yapmış olduğumuz premium e, kuponu size hatırlatmak istiyorum ve bir iki kelime etmek istiyorum. Şimdi şöyle, e, ikinci altılı doksan yedi bin lira verdi. Gördüğünüz gibi iki tane teke biz çevirdik burayı, kuponumuzu. Şimdi burada Haydi Ayşe ile, yani orada burun farkıyla, yani e, oğlum garip, burun farkı değil de bir boy zannedersem, e, bir boyla e, Haydi Ayşe ile çekişmeye girdi ve e, oğlum garip kazandı. yirmi iki lira elli beş kuruş ganyan. Yani biz onun ne yazmasını bilirdik, yazmadık. Ama çok yazanlar, yani burada o atı ilave edenler için iyiydi. İyi bir ganyandı yani. İkinci e, ayakta ise yani beşinci koşuda Ateş Alan. Arkadaşlar bu safkanın e, bu grupta gelme ihtimali yok. Yani bildiğiniz yok. Hani burada e, biz Bükeç e, var. Orada sekiz boy e, attı Bükeç'e. Yani neden sekiz boy atıyor biliyor musunuz? sekiz boy atıyor. Çünkü arkadaki e, safkanlar onun gelmesinden emin oldukları zaman ancak böyle işte Harun Kılıçarslan, Ayhan Kurşun, Özcan Yıldırım, Özcan Yıldırım'ın o hareketleri, o Gökhan Kocakay'ın hareketleri adı varla. E, yani e, burada bizi kandırıyorlar arkadaşlar. Bu net. Yani bunu ben burada zikretmek zorundayım. E, yani zikretmeye de devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Ama en çok bana, bakın ben bu videoyu normalde, hani bunu normalde yapmayacaktım bu konuşmayı. Fakat ben orada neye e, tav oldum biliyor musunuz? Hatta ben bunu yorumun altına da yazdım. Ercan Çankaya kazandıktan sonra güldü. Onun hakkıdır, güldü. Atı sevdi, öptü, kulağını e, ısırdı falan böyle, yaladı. E, ama bunun e, arkasından şöyle bir etrafındaki diğer jokeyleri göster. Onlar da bayağı mutlulardı. Yani orada bir mutsuz göre, insan göremedik biz. Yani adam sekiz boy atmış sana. Ee, Harun Kılıçarslan, Müslüm Çelik, Özcan Yıldırım, Ayhan Kurşun, Everest, Tunçtay, Yıldırım İzi, Bükeş. Ha, Gök adı var. Adamlar gayet memnunlar yani. Hiç hayatlarında yani hiçbir şey yok. Ee, üzgüntü falan yok yani. E, gelen at yirmi sekiz lira doksan kuruşluk sondan ikinci at geliyor bu arada. Ve gelmesi imkanı yok. Arkadaşlar e, bu da bir hırsızlığın başka bir yöntemidir. Ben net diyorum yani. Yazık zaten şu anda Türkiye'nin durumu işler acısı. Yani ben Türkiye'de gördüğüm şeye inanamıyorum yani şu anda. Ha, bunu e, dile getirmek istemiyorum. Konumuza dönelim şimdi. Konumuz nedir? E, tabii bunu da premium üyeler için yaptık bu e, Biliyorsunuz Bursa'ya, radarımıza Bursa pazartesi günü premium üyeler için hazırlanan video kısmına giriyor. Şanlıurfa açık sadece ama bir, birinci koşudan başlayacağım. Çok zor bir koşu. Saat on üç otuzda şartlı bir. üç yaşlı Arap safkanları burada bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar on bir tane safkan var. E, baktık tabii ki orijinlere, e, çalışmalara, antrenörlere, sahiplere, jokeylere ve yedi numaralı Pınar Abla'dan bugün çok iyi bir koşu çıkacağını görüyoruz, öngörüyoruz. Bizim öngörümüz o. Yani Pınar Abla Nevzat Avcı ile bugün güzel koşacak. Yarışı kazanma ihtimali çok yüksek görüyoruz bu şartlar altında. Yani baktığımız, gördüğümüz kağıt üzerindeki verilere göre görüntü bu. dört numaralı Hello Can, Kadir Tokaçoğlu ki bu isim çok güzel. Böyle yani şimdi enerjisi yüksek isimler at yarışlarında çok önemli arkadaşlar. Gerçekten yani at sahipleri burada dinliyorsa yani e, biraz böyle bir astrologlar, mastrologlar bir yerlere bu isim şeylerine falan gidin yani. Bunlar çok önemli. Yani atın e, bir şekilde Ali Rıza Yıldız zaten antrenörünü yapıyor. E, önemli. E, burada e, dört numara dedik. üç numaralı Güçlü Çınar, Halil Kaplan ve e, altı numaralı Miss Eda, e, Kürşat Yılmaz'la burada e, arkadaşlar e, son olarak da bir numaralı Beyaz Güzel Mertcan Çelik'le diyoruz. Yani ekürlerden sonra bir numara diyoruz. Bu dört at burası için yeterli gözüküyor görüntü itibariyle. Toplamda beş at yazmış oluyoruz tabii. yedi çok ön planda. dört e, ekürler ve bir numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun, videomuzun kalan kısmını biliyorsunuz. E, Premium üyelere ayırdık. Burada e, size tavsiyemiz premium üyelik alan arkadaşlar videomuzun tamamını içeren başka bir video var. O otomatikman onlara zaten geliyor. E, mesaj şeklinde. E, bu yüzden e, sizden e, bu tip videoları izlemek için katılım yapmanızı, premium üyelik almanızı e, tavsiye ediyoruz. Bu bir tavsiyedir. Size kalmış bir şey tamamıyla. Evet, videomuzun e, geri kalan e, kısmını içeren koşullara ait tahminlerimizi e, premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, iyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle herkese bol şans diyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Tabii ki Şanlıurfa e, videomuz açık. E, yabancı yarışlardan da Belmont, e, özür dilerim e, Belmont diyorum. Philadelphia var. Evet, Philadelphia yarışları da e, premium üyelik gerektiriyor. Evet, iyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle herkese bol şans.
Yanıma gel. Gelsene. Şimdi.
Bilemiyorum.
Bilemiyorum ya.
Bir dakika
Burada ne demişim?
Geleceğim dedim ama babam bırakmadı.